Tamam, tamam. Sağ ol Fatma, teşekkür ederim.
Ay işte aradığım domates buydu. Hmm.
Gerçekten yani güzel bir köy kahvaltısı gibisi yok.
Ee, ne demiş şair? Yemek yemek üstüne ne düşünürsünüz bilmem ama kahvaltının mutlulukla bir ilgisi olmalı.
Ayaz'dan inciler.
Entelektüel bir kişilik oldum, doğru.
Ay yesinler seni.
Hmm.
Aha.
Al senin.
Aha. Başladık yine. Ne yapacağım ben bununla?
Hı.
O ne ya?
Valla define haritasına benziyor ama.
Ver bakayım şunu.
Ah.
Gerçek mi lan bu?
Gerçek.
Niye getirdin bize?
Bulun.
Ya arkadaşlar saçmalamayın, bu adamın ipiyle kuyuya inilmez ya. Aa belki de kendi çizmiştir. Nereden biliyorsun? Saçma sapan bir harita işte.
Ver bakayım şunu. Size bir şey diyeyim mi? Bu gerçek olabilir ha. Vallahi bakın nereden baksanız yüz yıllık hatta. Zaten buralarda ben böyle define avcılığı falan olduğunu çok duymuştum.
Ne yani? Bir de define mi arayacağız?
Vallahi bence güzel bir macera olur.
Canım yalnız sen dikkat et de macera arayayım derken kaybolma.
Ver bakayım. Ya ben bunu gözüm kapalı bulurum be.
Ayaz sen koca köyü bulamadın ya. Defineyi nasıl bulacağım? Ya.
Bak gel göstereyim. Şu üçgenler var ya. Aha şuradaki dağlar.
Canım bence o üçgenler köyün yeri.
Bak burada, bu da tren yolu. Görüyor musun?
Aa, o da eski bir ticaret yolu.
İyi. O zaman herkes kendi bildiği yoldan gitsin. Beyler.
Ne oluyor ya?
Kızlar. yedi, seksen sekiz, doksan, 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 doksan dört, doksan beş, doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz, yüz.
Öykücüğüm, burası olduğuna emin misin?
Kızım haritada Kızılağaca sırtında yüz adım at diyordu.
Hangi yöne yüz adım?
Ha, galiba bir hata yaptık. Orada bir hata.
Hayrola kızlar, yolunuzu mu kaybettiniz?
Yo, yo. Dolaşıyorduk biz öyle.
Dolaşıyordunuz.
E tabii canım, başka ne yapacağız ki yani? Define arayacak halimiz yok herhalde.
Define mi?
Yok define mefine değil, defile demek istedi. Biz geçen hafta Öykü'ne defile yaptık ya, onu demeye çalıştı.
Ee, o zaman biz bölmeyelim değil mi? İyi eğlenceler, bol şans.
At bakalım.
doksan bir, doksan iki,
Haritanın fotoğrafını çekmekle iyi yaptık değil mi?
Oğlum dikkatini dağıtmasan adamı bir dur be.
doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz, yüz.
Oğlum katil eşek değil mi lan o?
Ta kendisi.
Galiba yanlış geldik. Sessizce uzaklaşalım.
Say. doksan dokuz, doksan sekiz, doksan yedi. Kaç,
kaç, kaç, kaç, kaç, kaç, kaç. Koş, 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 koş. Çekilin lan, çekilin.
seksen yedi, seksen sekiz, seksen dokuz.
Öykü bu sefer olacak değil mi?
Ay bence olacak, öyle hissediyorum.
doksan iki, doksan üç,
doksan dört, doksan beş,
doksan altı, doksan yedi,
doksan sekiz, doksan dokuz, yüz.
yüz.
Aa.
Bir dakika ya, önce biz geldik.
Yok ya, önce biz geldik.
Hayır biz geldik.
Biz.
Tamam arkadaşlar ya, tartışmayalım. Sonuçta defineyi bulduk değil mi?
Tamam hadi çekilin şöyle bakalım yer doğru muymuş. Vallahi harita doğruymuş.
Bence bu Roma dönemine ait olmalı.
Nereden bildin canım? Arkeoloji eğitimi mi aldın sen?
Yo, genelde böyle şeyler Roma dönemine ait olur.
Hı hı.
Zengin olduk arkadaşlar. Zengin olduk.
Ay İlker'cim istiyorsan bir daha düşün.
Düşünüyorum. Zengin olduk.
Ya, ya saçmalama İlker ya. Arkadaşlar bence bunu müzeye teslim etmeliyiz.
Bence de.
E tabii doğru olan da bu.
Ama yapmayın bunu ya. Yap.
Oğlum aması maması yok ya. Allah Allah. Tarihi eser kaçakçısı mıyız biz?
Evet. Hatta ben gereken yerleri arayayım. Hemen gelip alsınlar canım.
Çok kıymetlidir bu ha.
Aa!
Hop!
Hey! Ne oluyor, dur?
O bizim kıymetlimiz
Oğlum var ya, yakala.
Gel lan buraya, kaçma.
Lan gelme. Çalarım.
Gel lan.
Endişe edecek bir şey yok. Bu bir tarihi eser değil.
Nasıl değil ya? Toprağın altında bulduk biz bunu. Yani bulmuşlar, bulmuşlar sanırım. Çünkü biz dolaşıyorduk, birden karşımıza çıktı.
Köylülerin işi bu. Böyle heykeller yaptırıp toprağın altına gömüyorlar. Sonra da eskimesini bekliyorlar. Heykel eskiyince de dekoratif amaçlı satıyorlar.
Tüh ya! Biz de sevinmiştik zengin olduk diye. Oh. Yani devletimizin tarihi zenginliklerine bir parça daha eklendiği için çok sevinçliyiz demek istedim.
Siz yine iyisiniz. Bir de bunlara gömüp define haritası yapıyorlar. Sonra da o haritaları parayla satıyorlar. Bazı enayiler de böyle şeylere inanıyorlar işte.
Bak sen ya. <laughs> Ne insanlar var şu hayatta gerçekten.
<laughs> Hiç olacak şey mi ya, değil mi ama? <laughs>
Saçmalık ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.